Bakın bir. Şimdi korona var ülkede. Ortalık gırla gidiyor. Hükümet bir sürü tedbirler aldı. Kahveleri kapattık, diskoteği de kapattık. Ya camilerde namazı ona göre kılın dedi işte. Allah aşkına. Ee, önemli olmasa bu kadar tedbir alınır mı? Çıkman dışarılara deniyor. on dört tane kural var. Elinizi sabunla yıkayacağınız gibi bir sürü kurallar. on dört tane yazmışlar işte. Onları gerçekleştirecek. Onun haricinde de on dört gün ya dışarıdan geldiysen on dört gün girme eve ya, o toplumun içine işte eve kapat kendini. Ama benim anlamadığım şu. Ya hinci e, bu şey değil ki ya, niye dışarılardasınız şimdi? Ben onu anlamıyorum ya hala ya. Dışarılara çıkan adamın ne işi var buralarda ya? Gidin oturun güzelce evinizde ya. Daha dün demiyorsunuz muydu ya? Çoluğla çocuğuyla vakit geçiremiyoruz, vakit yok. Ya Allah aşkına al işte evinizde oturun çoluğunuzla çocuğunuzla. Kavurga patlatın bilemediniz. Allah aşkına hiç de bilemediğiniz İnek Şaban'ın filmlerini açın. Beraber çoluğla çocuğuyla İnek Şaban'ın filmini seyredin. Şimdi oradan hanım da diyor sen ne diyorsun orada diyor. E ne edeceksin? Cephe terk edilir mi? Asker Şükrü, Şükrü komutan diyor işte her taraf tertemiz olacak diyor. Ondan sonra Allah aşkına belediye falan geleceğiz diye uğraşmayın. Al ben size numarayı verin. Karşılıklı televole gibi işte karşılıklı görüşelim isterseniz. beş yüz otuz yedi sıfır altmış altı otuz üç seksen bir. Görüntülü bile arayabilirsiniz. Belediyede işiniz varsa çözelim hemen Allah'ın izniyle. Ama ama Allah aşkına bakanın dediğinin haricinde hiçbir şey dinlemeyin ya. Bakan ne diyorsa doğrudur. Adaşım Fahrettin yemin ediyor adam gözleri gaz kan çanağına dönmüş ya. Açık dikkat edin ya. Açık sessiz de dikkat edin ya. Hükümet gerekli tüm tedbirleri aldı. Bak belediye olarak biz her türlü tedbiri aldık. Allah aşkına siz de oturacağınız güzelce evinizde. Ya güzelce aile ortamını yaşayın ya. Başka hiçbir şey değil yani. Tamam. Hadi görüşürüz. Allah'ın inşallah koronasız günler diliyorum.